Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Gebelik öncesi kadının sağlık durumunun hamile kalmaya elverişli olup olmadığının muayene ve testlerle değerlendirilmesi durumunda gebeliğin hem anne hem de bebek için daha sağlıklı geçme şansı yüksektir. Peki gebelik öncesi yapılması gerekenler nelerdir?
Gebelik isteyen kadınların öncelikle bir jinekolojik muayeneden geçip doğurganlıklarının tespit edilmesi oldukça önemlidir. Bu nedenle öncesinde simir testlerinin yapılması, ultrasonografi ile yumurtalık rezervinin değerlendirilmesi ve gerekli görülürse kan testleriyle doğurganlığın değerlendirilmesi gerekir. Bütün bunların dışında gebelik öncesi anne adaylarına bir takım kan testleri yapmaktayız. Bu kan testleriyle anemi yani kansızlığın varlığını tespit edip gereken vitaminler yerine konulabilir. D vitamini ve tiroid hormonları gebelik öncesi bakılması gereken önemli hormonlardır. Bunların dışında bazı enfeksiyonların varlığını da tespit etmek için kan analizleri yapmaktayız. Yapılan testler neticesinde anne adaylarının kızamıkçık ve hepatit B aşıları yoksa aşılanmasını önermekteyiz.
Sağlıklı bir gebelik ve doğum süreci için anne adayının önceki gebeliklerinde yaşadığı komplikasyonların değerlendirilmesi hayati önem taşır.
Bir diğer önemli husus da anne adayının daha önce geçirdiği gebeliklerdir. Daha önce geçirdiği gebeliklerde komplike bir durum varsa tekrarlayan gebeliklerde geçirmemesi için önlemler alınmaktadır. Düşük ve erken doğum öyküsü olan anne adaylarında gebeliğin yönetimi oldukça önemlidir. Anne adaylarının SMA, talasemi, kistik fibrozis gibi genetik hastalıklar taşıyıp taşımadığının bilinmesi de oldukça önemlidir. Bütün bunlar dışında yaşam tarzı alışkanlıklarına da değinmek oldukça önemlidir. Annenin doğum öncesi kilosu, uygun bir diyet yapıp yapmaması ve gebelik öncesi bir takım egzersizlere erkenden başlaması oldukça önemli olmakla birlikte danışanlarımıza birinci olarak önerilmektedir. Anne adaylarına kilo ve yaşam tarzı önerilerinde bulunmaktayız. Gebe kalmak isteyen kadınların hem gebe kalabilmek adına hem de sağlıklı bir gebelik geçirebilmek adına tütün ürünleri ve alkolden uzak durmaları gerekmektedir. Gebelik sadece fizyolojik bir süreç değildir. Aynı zamanda psikolojik bir yolculuktur. Psikolojik olarak sıkıntı çeken anne adaylarının profesyonel destek alması oldukça önemlidir.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.